Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz umarım. Bugün sizlerle beraber yeni bir Roblox oyunuyla karşınızdayım. Oyunun linkini açıklamalar kısmında bulabilir. Böylelikle sizler de oynayabilirsiniz. Aqua Park'tayız ya. Biliyorsunuz arkadaşlar, yaz geldi ve virüsten tatil köyüne gidemiyoruz. Ben de oyunda gideyim dedim. Hatta sana sözüm vardı biliyorsun değil mi? Ee, evet sözüm vardı bana ama oyunda götüreceğini söylememiştin. Ben sandım ki Bodrum'a falan gideceğiz ya. E, Bodrum burası zaten. Oyun lan bura, oyun oyun. Olsun, sen yine zevkini çıkartmaya bak. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü burada kaydıraklarımız var ve kayacağız buradan. Şimdi ilk önce hangisinden kayalım? Ee, seçeyim mi ben? Tabii sen seçebilirsin. Şuradan gir. Buradan çıkacaksın yukarı. Bakalım ne bekliyor bizi. Güzel bir kaydırak olabilir bu ya. Ya bilmiyorum ki. Bakacağız şimdi. Şöyle yukarı doğru çıktık. Evet, kaydıran başına geldik. Ne yapalım burada? Bu kaydırak... Ana ne oldu? Ana. Arkadaşlar. Yere oturduk. Ayağımız yerin içinde. Kocaman bir havuza gidiyor. E ben bu kaydırağı beğenmedim ama kayalım mı? Tamam. Kayalım. Bakalım. Anam ne oldu lan? Lan. Arkadaşlar. Ambulansı arayın, kafam kırıldı. <laughs> Ya bir kaydıraktan kayalım dedim. Kafamız gözümüzü yardırttın ya. Çık şuradan ya. Ne bileyim böyle olacağını. Bana ne kızıyorsun be? Daha önceden de dediğim gibi bu su kaydırağı muhabbetini yapamıyorlar bunlar. Çünkü gördüğünüz gibi normal bir kayış değil o ya. Kafamı gözümü kırdım ya. Şundan kaymıştık biz. Evet, yeni kaydırağımıza doğru ilerliyoruz. Beğendin mi ilk kaydırağı? Yok ya. Bir kafamızı gözümüzü kırdık daha nasıl seveyim ben orayı be? Ben de sevmedim. Evet, buraya çıktık. Oha, burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kaydırak. Hatta sekiz tane kaydırak var. Oha, burası çok güzelmiş. Hangisinden kayalım? Bence şu gökkuşağından kayalım mı? Kayalım bakalım ne olacak. Gir dediğimde gir ama, tamam mı? Tamam. Gir. Hop. Ne oldu? Arkadaşlar ayaktayım. Oho, çok eğleniyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? İçinden ilerliyoruz ama <laughs> ayakları dışarıda. <laughs> O niye öyle oldu o be? Ana. <laughs> Arkadaşlar gerçekte de böyle bir kaydırak var mı ya? Küçücük bir yere geldik, gördünüz mü? Ben Bodrum'a gittiğimde... Yalan konuşma, sen hiç Bodrum'a gitmedin. Ya sen söylemesene, arkadaşlar nereden bilecek gidip gitmediğimi? İnsanlar yalan konuşma. Tamam be, üf. Şimdi yeni kaydırağımızın başına geldik. Bu daha değişik, böyle içi görünüyor, gördün mü? Bazı yerlerde içi görünüyor bunun. Bakacağız şimdi. Şöyle kayalım. Hop. Ulan. Ulan başımı gözümü kırdım yine ha. Ulan ulan. Hop. Bu sefer havuza geldik. Az öncekinde bir değişikti, gördün mü? Evet ya, orada küçücük yere denk geldik. Şimdi havuzdan çıktık. Yukarı devam ediyoruz. İlk önce gökkuşağından kaydık. Sonra bu içi görünenden kaydık. Şimdi de şu ilerideki büyük kırmızıdan kayalım mı? Ee, kayalım. Çok güzele benziyor ama ha. Bakacağız ne olacak şimdi. Evet, kırmızı kaydırağın başına geldik. Bakalım neler bekleyecek bizi. Güzel bir kayış olacak mı? Hop. Ana. Aa, bu daha güzel kayıyor ya, bakın. Bayağı bir uzunmuş. Bu halen git git bitmiyor. E, yarım saat oldu hala bitmedi bu ya. E, hani? O... <laughs> Evet arkadaşlar, bu kaydırağımız da böyleydi. Beğendiyseniz yorumlara kırmızı kaydırak yazın ya. Burada shift de çalışmıyor. Yavaş ilerliyoruz ya. Evet, karakter çok yavaş gidiyor. Şimdi yeni bir kaydırağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bu sefer ben konuşacağım. Kimse karışmasın. İstediğim kaydırağı seçeceğim ve oradan kayacağım. E ben karışmayayım mı? Seçmeyeyim mi istediğimi? Yok, bu sefer ben seçeceğim. Sen karışmayacaksın. Karışma bende. Şimdi... Oha! Yukarıdaki mavi kaydırağı gördün mü? Oraya çıkabilir miyiz? Çık bakalım. Tırmanıyorum şu anda. Bu nasıl bir şeymiş ya? Gerçekte böyle bir şey olsa buraya tırmanamazsın ki. Ya burası oyun sonuçta. Şimdi buraya geldik. Oha, bu kaydırağı çok beğendim. Gördün mü? Tuşa basınca buradan bir şeyler çıktı. Üstüne bin bakalım. Aa, gidiyor. Kendi gidiyor. E niye binmedin? Ee, ben binemedim ona. Neyse bir dahakine bineriz olmadı ya. Bak kaydırak nasıl gidiyor gördün mü? Oha. Lastik bu o ya. Araba lastiği mi acaba? Gördün mü ne güzel gidiyor. Evet ya, biz de birazdan öyle kayacağız ha. Kaçmadan binelim içine. Otur. Ha, oturduk. Bakalım ne güzel olacak. Oo, çok güzel be. Bayağı da güzel gidiyor, gördün mü? Evet evet. Benim de çok hoşuma gitti. Oo, çok eğlenceli. Gerçekte olsa biner misin? E, binerim evet evet. Aha, yerde altın vardı, alamadık onu ya. Acaba altınlar ne işe yarıyor? Bir şeyler mi satın alabiliyorsun burada? Ona birazdan bakarız. Hop. Gerçekten bu zevkliymiş. Bunu ben de beğendim. Gördün mü? Suyun üstünde de kalıyor ya. Onu bile düşünmüş adamlar. Evet evet, çok güzeldi. Şimdi istediğin bir kaydırağa sen binebilirsin. Tabii istediğim bir kaydırağa bineyim. Şöyle devam edelim. Şimdi bu siyah kaydırağa bineceğim. Gördünüz mü? İçinde gökkuşağı renkleri var. Bakalım nasıl olacak. Şöyle biraz yakınlaştırayım ki gökkuşağını görelim. Girdim içine. Oho, çok güzel. Gördünüz mü arkadaşlar? Aha, burası renkli değil. Aha, burası renkli. Oo, çok güzel ya. Aha, kaldık burada. Devam ediyoruz. Gerçekten bu çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Adamın yüzü yine yarıldı ya. Şimdi sıra sende. Gökkuşağı çok güzelmiş. Keşke ben binseydim ama şöyle devam edeceğim. Ben senden daha güzel bir gökkuşaklı yer bulacağım. Görürsün bak. Şimdi böyle bir yere geldik. Burası farklı bir yermiş. Oha, bu çok dik, gördün mü? E biz buna binmiş miydik? Hatırlamıyorum ki. Olsun, yine bineceğim ben. Hop. Oğlum çok sertti. Oha. Aa, kaldık burada. Burada kaldı bu. Oha, suyun içinden gidiyoruz. Bu çok güzelmiş, gördün mü? Adam ayakta geldi ya. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü olayı? Şimdi şöyle bir uzaktan bir bakacağım. Oha, şurada fırlatma yeri var, gördün mü? Ona bineceğim. Evet evet, çok güzel. Bence de binmelisin. Şurada bir banyo yapalım mı? Yapalım. Şimdi o fırlatma yerine doğru gideceğim. Bekle. Bakalım nasılmış. Bence çok güzel çünkü böyle havadan zıplayarak gidiyorsun ya. Sıra varmış bunda be. Hanımefendi, öne geçebilir miyim acaba? Gidiyorlar, gördün mü? Aha, bir tanesi kaçırdı. <laughs> Ayakta gidiyor. Açamıyorum onlar oradayken. Bindim içine.
Aa, içine binmedi ki ya. Dur bakalım ne olacak. Oo. Yok yok olmadı. İçine niye binmediyse. Yo arka... <laughs> Ne oldu ya? Karaktere bir şey oldu ha. Kafası şeyden dışarı çıktı. Şu anda bukta kaldık ha. Teleporting diyelim. Yine buradan başlayalım. Aa, biz bunu görmemişiz ki. Biz boşuna yürüyormuşuz ya. İstediğin yere ışınlanabiliyor musun? Gördünüz mü arkadaşlar? Buradan ışınlanabiliyorsunuz. Burada başlangıç yeriymiş. Şurası neresiymiş? Burası da farklı bir yer. Oha! Buradan suya mı atlıyoruz acaba? Dur bakalım. Zıplayalım. Hop! Atladık. Bunu yapamamışlar arkadaşlar. Çok beğenmedim ben. Şimdi bundan mı atlayacaktık? O zaman şuradan buraya ışınlanacağız. Burası mıydı? Yok, burası değilmiş ya. Gelmişken şuna binelim badem. Şunu al. İçine bin. üç, iki, bir. Hazır olun. Oo, ilerliyoruz şu anda, çok güzel. Aha. Anam benim gözüm aldı bu renkler. Niye öyle oldu be? Aynen benim de gözüm aldı. Çok kötüydü. Hop. Aha. Dışarıyı görüyoruz, gördün mü? Evet evet dışarıyı görüyoruz. Hop. Bu da eğlenceli sayılırdı. Aqua Park'ımıza devam ediyoruz. Binmediğimiz yer var mı ona bakacağım şimdi. Şuna binmedik galiba. Oha, orada gemi var, o neymiş? Bakalım, ok işaretiyle de gösteriyor. Güzel bir şey olabilir, biz de deneyelim. Evet arkadaşlar, gondolun içine bindik gördüğünüz gibi. Oho! Keşke ucu otursaydın ya. Yok yok, ortada kalalım ki şöyle uzaktan bir baksınlar. Eskiden çok binerdik buna ya. Evet evet, çok korkardım ben, o yüzden ortaya binerdim. En başa nasıl otururlardı bilmiyorum ki ya. Çok korkutucuydu değil mi? Gondolda binmedik demeyiz ya. Çok güzel bence. Ne zaman bitecek bu ya? Başım döndü be. Aha bitti. Evet şimdi son kaydırağımıza doğru gidiyoruz. Bakalım eğleneceğiz mi yoksa eğlenmeyeceğiz mi ya? Bence bundan eğleniriz, çok büyük, gördün mü? Bastım butona, yine bir lastik geldi burada. Bindim içine. Bakalım bizleri neler bekliyor. Yakınlaştırdım. Oo, güzelmiş bu. Evet evet ben de beğendim. Görseli de güzel be. Hop. Aa, burada kaldık. Yok yok, devam ediyor. Oo. Oha lan, kafamı gözümü kırdım yine. Oo, bu baya güzelmiş ha. Bunu beğendim. Anam bir yere çarptık. Aha. Yine kafamız yarıldı tabii ki. Lan ne oldu? Yine oyunu bozduk arkadaşlar. Oyunu yine bozmayı başardık, gördünüz mü? Allah'ım. Neyse şuradan ışınlanalım. Aha, lastik de bizimle beraber geldi. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün Aqua Park'taydık ve eğlenceli anlar yaşadık. Oyunun linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Böylelikle sizler de oynayabilirsiniz. Gerçekten eğlenceliydi. Arkadaşlarınızla girip burada eğlenebilirsiniz. Sen bir şey demek istiyor musun? Evet arkadaşlar, çok beğendik. Özellikle mavi kaydırağı ben çok beğendim. Sizler de hangi kaydırağı beğendiyseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.